Yolla kendini.
Ah, ağzına sıçayım.
Abi.
Ağzına sıçayım. Dur.
Abi buradan nasıl ineceğiz abi?
Abi şuna bakar. Kaldın mı orada şimdi sen?
Abi abi. Benim çok kötü.
Ken battı her yerime.
Çok zor.
Geliyorum. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu hafta Ahmetçe Köyü'ndeyiz. Ahmetçe Köyü Ege'nin incisi diyebileceğimiz Ayvacık ilçesinin bir köyü. Burada çok güzel bir video çekeceğiz. Çok güzel bir bölüm çekeceğiz. Doğasıyla, deniziyle, yeşiliyle çok güzel bir köy. Bu haftaki bölümde çok enteresan bir şey deneyeceğiz. Arkamızda görüyorsunuz. Bakın Emre'nin şurada gösteremedim de. <laughs> Parmağım şurada, çok enteresan bir görüntü oldu. Emre'nin şu sol kulağının arkasındaki tepeyi görüyorsunuz. Biz oraya tırmanmaya çalışacağız bugün. Başarabilir miyiz?
Bence başarırız net. Çok zor ama başarırız ve zirvede piknik yapacağız. Bunlar niye ben taşıyorum?
Çünkü sen küçüksün. Yürüme mesafesi de uzak bir yer. Ama yaklaştığımızda zaten size daha detaylıca göstereceğim. Hani çıkması gerçekten hem zor hem tehlikeli bir nokta. Bakın hatta şöyle karşıda görünen tepe şurası. Yani buraya nasıl çıkarız bilmiyorum ama
Patika bile değil, yol hiç yok.
dere gibi bir şey geçmemiz gerekiyor.
Buralardan domuz geçmiş ya, baksana.
Ha?
Domuz geçmiş.
Yolu bizi daha çok yoracak gibi ya.
Abi buradan başlıyoruz artık, hazır mısın?
Başlıyoruz şu an. Şu an çok yaklaştık. Bayağı yaklaştık artık. Yani tam etek noktalarındayız diyebilirim. Yani çıkmayı düşündüğümüz zirve şurası. Ama çok dik, inanılmaz dik.
Allah! Oha! O alandayız abi.
Neredeyiz?
O alandayız da konuştuğumuz alan burası işte. Bence bir duralım. Tam o elektrik direklerinin dibinden geldik.
Bayağı yürümüşüz ya.
Bayağı yürüdük.
Bundan sonra çok bayır çıkacağız.
Ben bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Başlıyoruz, hazır mısın? <laughs> Baksana. Kayaların dibindeyiz.
Evet. Çıkacağımız yer şu en üst nokta.
Çok zor.
Çok dikkat et, taşlar kayıyor bir de abi.
Orası çok zor.
Evet. Tamam. Evet abim çıkıyor. Aman aman aman. Bakın arkadaşlar çıktığımız yer şöyle. Şuradan geliyoruz.
Bak yılana falan basma, dikkat et.
Sen bence tam arkamdan gelme, taş atabiliyor çünkü alta.
Aynen, ben dikkat edeceğim ona.
Görüyorsunuz inanılmaz dik.
Hiçbir korunağımız yok.
Bakın şuradan ayağımız bir kaysa direkt şu çamın dibine kadar yuvarlanırız.
Ayağımız kaydı, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Her şey olabilir. Domuz olur, yılan olur, kurt olur. Gelemeyeceğim mi?
Gelirim gelirim. Cidden içim ürperdi abi. Çıktım. Taşa dikkat et.
Taşlar da böyle hani şey gibi duruyor böyle. Bassa birisi de kopsam diye bekliyor.
Kopsam diye.
Bak bak.
Yalnız biz bir şeyi kaçırıyor olabilir miyiz?
Ne gibi?
İniş daha zor olacak biliyorsun değil mi?
Kesinlikle. O yükseltinin yarısına çıkamadık bence. Gösterirsen şöyle.
Gösteriyorum. Tam seninle beraber onu alıyorum şu an.
Aynen. Ama çok dik ya. Şeydeki gibi olmuyor.
Çok dik.
Hani bu çıplak gözle görmekle hani kameranın kaydettiği görüntü arasında çok fark var.
Aynen.
Böyle daha korkutucu.
Çok fark var kesin. Yalnız bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika dur. Şu taşı almam lazım. Yalnız bak abi gerçekten çok tehlikeli.
Biz neden böyle bir şey yaptık ya? Dikkat et. Bak vallahi Allah Allah.
Abi.
Aşağısı gerçekten çok sıkıntı Emre. Lütfen. Çıktın mı?
Ben çıktım şimdi, sen dikkat et. Ver bana istersen. İnanılmaz. Abi aman aman bak elim bir sekerse var ya.
Biz ne yaptık ya?
Al.
Biz buradan gerçekten nasıl ineriz bilmiyorum. Ayağın kayarsa hiç şansımız yok bak.
Of of.
Oraya çok dikkat et. Bir de üzeri artık şey olmuş böyle.
Aynen.
Yağmurla, rüzgarla.
Aşınmış.
Ya tutun yani şu ağaçlara falan tutun. Ayağını sağlam yere bas.
Basıyorum basıyorum.
Ben burada bekleyeyim. Düşersen tutmaya çalışırım en azından.
Bak bir dakika aman abi dur. Şu çıktı. Şu çıktı.
Ne çıktı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Şey yap.
Çekildin mi?
Şöyle at.
Bırakıyorum bak.
At bir.
Bırakıyorum.
Her çarptığı yerden bana da gelebilir. Şöyle at istersen biraz.
Kolla kendini.
Abi bu ne?
Bastığın yerleri Emre 2-3 kez kontrol et, tamam mı?
Poşet çok sıkıntı.
Poşet işte. Sende poşet, bende kamera. Ama burası daha doğru adres. İstersen çıkamıyorsan değiştir. Bak ben burada daha basit çıktım burayı. Sen kaldın ha orada.
Ben kaldım, harbiden kaldım.
Keşke bu taraftan gelseydin ya.
Basacağız mecbur. Mecbur basacağız. Yapacak bir şey yok.
Çok sıkı tutun bak.
Tamam.
Bastığın yerlere falan.
Tamam.
Biraz daha sağ yukarıya çek elini.
Yapacak bir şey yok. Böyle olmadan orada kalacak halimiz yok. Çıkacağız. Dikkat et abi.
Ah, dur dur dur.
Çok zor.
Geliyorum.
İnanılmaz zor. Çok acayip bir zirve.
Bunu yaptığım için çok mutluyum ama biliyor musun?
<laughs>
Ya burası bak hiç yoksa, hiç yoksa 200 metre çok rahat var. Zirvedeyiz oğlum. Sen hep çıkamayız diyordun.
Ben gerçekten çıkamayız diyorum.
İnanmadın değil mi hiç çıkacağımıza?
Hiç inanmadım çıkacağımıza.
Korkuyordun sen burada.
Ben hala korkuyorum. Çok acayip.
Senin yükseklik korkun var.
Var evet.
Buna rağmen çıktın.
Ama yüksek seviyorum ama bir de öyle bir şey de var.
Buna rağmen çıktın ama.
Ona rağmen çıktım. Ama çok güzel değil mi?
Ne için?
Ne için?
Ekare izleyicileri için.
Ekare YouTube kanalımız için ve izleyicilerimiz için.
Aynen. Şu karşısı Yunanistan'ın Midilli Adası. Burası Ayvacık. Yani Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Ahmetçe köyündeyiz. 200 metre yüksekliğinde bir kayanın tepesindeyiz. Bu tarafta dağ. Böyle kocaman dağ. Bu taraftaysa deniz ve adalar. Bizim araba nerede? Bak bizim araba da şurada. Cihazımın zoom'u yetmedi. Bak şimdi zoom'dan çıkacağım, ne kadar yol gelmişiz sadece yürüyerek onu görelim. Bak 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 bak. Yuh be. Zirvede yiyip içmek de başka. Arkadaşlar biz bu arada bir şeyler yerken siz de abone olabilirsiniz mesela. Çok güzel olmaz mı?
Bence çok iyi.
Bence çok iyi olur. Çünkü ben öyle yapıyorum bir video izlerken. Mesela böyle zamanlarda
Ayağına dikkat eder misin?
onların kanalına abone oluyorum.
Şu an yediğimden içtiğimden var ya gram zevk almıyorum ben.
Neden?
İnişi düşün ya.
Bu ne ya?
İyi değil mi?
Değil de bu.
Abi nasıl değil? Sen hiçbir şeysi beğenmiyorsun ya.
Bu kola mı?
Kola tabii neyim işte gayet kola. Asitli.
Meyve suyuyla kola karışımı bir şey.
Şunun ambalajı yabancı olsa sonra diyecektin ki ne güzel.
Arkadaşlar yedik içtik. Yaklaşık 200-250 metre zirvenin üzerinde yedik içtik. Şimdi aşağıya inme maceramız başlıyor. Burada da hava soğudu bayağı.
Zirveye çok esiyor.
Değil mi? Bu arada çıkarken demiş olduğum bir laf vardı.
Zirve tek mi kişiliktir demiştik.
Değilmiş.
İki kişi.
Hepimiz ya burada daha başkaları da gelse sığardı.
Sığdık, sığabildik.
Ama demiş olduğumuz gibi çıkarken de çok zor. Çıkması gerçekten çok zor bir yerde. İnmesi daha zor olacak.
Ben çok korkuyorum.
Şimdi inme maceramız başlıyor. Bu arada bu videoya 1000 beğeni gelirse ne yapıyoruz Emre? 1000 beğeni gelirse deniz üzerinde
Deniz üzerinde kendi yaptığımız malzemeyle ne olacağı belli değil artık.
salla salla, aynen teknemsi.
Aynen teknemsi
Teknemsi bir şeyle 24 saat hayatta kalma videosu.
geçiriyoruz. Bu video 1000 beğeni gelirse arkadaşlar.
1000 beğeni gelirse 24 saat kendi yaptığımız salla deniz üzerinde hayatta kalma videosu çekeceğiz. Dediğim gibi abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Biz şimdi iniş macerasına geçiyoruz. Arkadaşlar 3 harfli bir marketin poşetini yine belimize bağladık. Doğada çöplerimizi bırakmamak adına. Yedik içtik. Şimdi iniş maceramıza geçtik. Emre'nin beline poşetimizi bağladık. Çöplerimizi de alıp
Sen kolanı bitirmiş miydin? Bacamda bir nemseklik var.
ben bitirdim.
Tamam.
Ama bak çok dikkat etmemiz lazım. İniş bence daha zor olacak. Çok dikkatli in.
Of of.
Burası bak en zor yer bence. Değil mi?
Bak ayağımız bir kayarsa kesinlikle toparlayamayız.
Bak pürçekler çok kayar.
Şuradan mı gelmiştin sen? Buradan.
Evet ben o taraftan çıktım. Şöyle bir şey yapsan.
Aa, çıkış daha kolay. Kesinlikle çıkış daha kolay.
Sol ayağını şu taşlara basamaz mısın?
Ha?
Sol ayağını şu taşlara basamaz mısın?
Şunlara mı?
Heh.
Ya sol ayağım basarım da bak.
Ama iyi tutun, iyi tutun.
Bak şimdi sol ayağımı o taşa basmam da bu sağ ayağımın kaymayacağı anlamına gelmiyor. Bak şimdi bak. Bunlar çıkıyor işte, böyle çıkıyorlar. Bu çok sıkıntı.
Ne oldu?
Çok taş çıkıyor.
Geleyim mi ben de?
Sen şu an gelsen bana yapabileceğim bir şey yok ki.
Kaldı mı yine?
Burası inmek için doğru yer mi bilemedim.
Bir dakika, bir dakika. Nereye basacağıma bir bakmam lazım önce. Bir dakika, bir dakika gelme.
Gelmiyorum, gelmiyorum.
Tamam, ben rahatım. İnebilecek misin?
İnemeyeceğim.
Tamam. İstersen önünü dönerek gel.
Evet, önümü döndüm. Heh. Tamam, böyle iyi sanki. Tamam.
Şu an en rahat lokasyondayız.
Evet, burası çok zordu arkadaşlar. Yılan kabuğunu bırakmış gibi. Bir şey var böyle sabit duruyor. Yılan kabuğu gibi.
Evet. İndiğimiz yeri görüyorsunuz. Ne oldu?
İnemiyorum.
Nasıl inemiyorsun ya?
Hayır, duracağım, merak etme.
Ah, ağzına sıçayım.
Abi.
Ağzına sıçayım. Dur.
Vallahi mı?
Gerçekten ayağım kaydı.
Gerçekten. Ya biz buradan şuradan inmedik mi biz? Çıkmadık mı ya? Biz buradan nasıl ineceğiz abi?
Şuradan bak, ağacın sağından ineceksin. Sağ taraftan inemez misin? İnersin ya sağ taraftan. Sağ taraf daha basit. Oradan nereye ineceksin?
Ne? Buradan demedin mi işte?
Oradan ineceksin işte. Ağacın sağından ineceksin. Ben kendimi şöyle atmak zorundayım. Benim başka yapabileceğim hiçbir şey yok.
Burası da çok sıkıntı abi.
Hoppa!
Aman. Aklım çıktı. Abi buradan nasıl ineceğiz abi?
Abi şuna bakar mısın bak. Bak şu dala bak. Bak şu dala bak. Şunun altına bak bak.
Buradan nasıl ineceğiz?
Ha?
Nasıl ineceğiz buradan?
Ya sen buradan nasıl inemiyorsun ya?
Hadi in. Hadi.
Bekle abi.
Abi çok dikkat et.
Taşlar o kadar oynak ki inanamazsın. Bak şu an ayağımın altındaki taşı ağacın şeyi tutuyor. Kökü.
Abi bak elini çıkaramazsın oradan.
Bir dakika.
O taş gidiyor gidiyor elinin altındaki.
Bak taşı görüyorsun değil mi? Bu taşa çok dikkat et. Tamam. Zor. Kaldın mı orada şimdi sen? İnemeyeceksin mi aşağıya? Oğlum ben tekerle indim orada.
Ben inemiyorum.
Ya hadi inersin ya. Şu an var ya 90 dereceden bile daha dik bir yerden iniyorsun.
Şu şeye basayım mı köke?
Bas. Bas bas.
Şeylere çok tuttuğun yere de bastığın yere de çok dikkat et.
Tutacağım yer yok ki işte, o sıkıntım zaten. Şurası nasıl?
Ağırlık merkezini öne ver Emre. Ha, tutun köke. İstersen yüzünü dön bana doğru. Daha rahat edeceksen.
Çok oynak ki taşlar.
En kötü bana takılırsın düşersen şu an.
Sana takılırsa beraber gideriz.
Bir şey geçti omzuma vurarak.
Hı?
Omzuma vurarak bir şey geçti.
Abi abi.
Su gitti. Ya sen ciddi misin ya?
Çok kötü vurdum belimi taşa.
Gerçekten. Acıdı mı?
Acıdı.
Su burada.
Suyu bulduk arkadaşlar.
Suyu bulduk.
Çok güvenmemek gerek. Bak.
Ne yaptın poşete?
Sürttüm işte taşa, ağaca.
Poşet delik deşik olmuş ya.
Su fırladı içinden. <laughs> Çikolata var.
Su, <laughs> yan tutsana suyu. Yan tut, yan tut. Suyu yan tut, yan. Suyun üstündeki çizikleri görüyorsunuz değil mi? Bak. Bak ne hale gel. Bak bak bak. Bak çizikleri görüyor musunuz?
Çikolata var suyun içinde.
İşte biz düşseydik.
Biz böyle çizilirdik. Ben çizildim bu arada. Belim çok kötü.
Arkadaşlar bakar mısınız? Balta girmemiş orman gibi yerlerden geçmek zorundayız şu an araca ulaşmak için. Bu da bizim zaten son zorlu geçit noktamız. Ama şu ağacın falan güzelliğine bakar mısınız? Kırmızı gibi böyle. Ve bunlardan daha çok var aşağıda. Burayı da geçersek normal yola. Tabi araca kadar daha en az bir 300 metre kadar da yine yürümemiz gerekiyor. Ama buralar en zorlu, hani ya bayır değil ama öyle zor geçebileceğimiz yerler. Baksanıza şuraya, burada nereden geçilebilir ki? Her yer ağaç, orman yani. Buralar var ya, buralar domuz yatağıdır ha. Burada çok yabani domuz vardır.
Ah. Bakar mısın ya? Şuna bakar mısın? Bu ne abi? Bu ne ya? Bu ne? Şuna bak. Ben nereden çıkacağım şimdi buradan ya? Şöyle mi? Ayaklarımın içi doldu ya. Şuradan gidelim.
Oh. Oh.
Hoppa. Ah, diken battı her yerime.
Dikenlere. Dikenlere.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaki zirveye ölümcül bir tırmanış yaptık.
Arkadaşlar çok gerçekten zorlu ve çok ölüm tehlikesi bile yaşadığımız bir video oldu.
Evet.
Bu arada zirveye büyük ihtimal çıkan ilk insanlar biz ikimiziz abimle. Ama biz ne yaptık? Çöpümüzü kesinlikle orada bırakmadık. Şu halde de olsa geri getirdik.
Evet.
Doğaya hiçbir zarar vermedik. Ama çok yorulduk be.
Şu poşetten zaten yaşadığımız hikayenin özetini görebilirsiniz.
Bir daha gösterelim mi?
Aynen.
Yani şöyle şuraya bakar mısınız arkadaşlar?
Göster şöyle yakından. Şu poşet zaten bu yolculuğun hikayesinin en güzel özeti.
İnanılmaz.
Yine söyleyelim.
İnanılmaz.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Çok emek var. Çok emek.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Daha çılgın bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.